Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Üçüncü sınıflar için kesir problemlerimize devam ediyoruz. Şimdi buradaki bir testimiz var. Onu çözmek istiyorum sizlerle birlikte. Birinci sorudan başlayalım. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım A şıkkımıza. Pay bir bütünün eş parçalarından kaçının alındığını gösterir. Doğru söylemiş arkadaşlar. Bakın diyelim ki bu bir bütün. Eş parçalara bölmüşler diyelim ki bunu. Kaç tanesinin alındığı dedi? Taralı bölge. Yani biz bu taralı bölgeye kaç tanesini alındı diyoruz. Burasına pay diyoruz. O zaman burası doğru. Payda bir bütünün kaç eş parçaya ayrıldığını gösterir. Evet bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıya bölmüşüm ben bu kesri. iki tanesini almışım. Boyalı kısım. Paydamız bu. O zaman bu da doğru. dört, bir bölü dört ya da dörtte bir kesri bir bütünün yarısını ifade eder demiş. Bu yanlış bir ifade olmuş arkadaşlar. Çünkü bir bölü dört çeyrek. Eğer bir bölü iki deseydi yarım olurdu. Yani yanlış cevabımız C şıkkı diyoruz. Bir sonraki ikinci soruya bakıyorum. B bölü dört. Yandaki kesirde B ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur demiş. Şimdi paydır ve eş parçalardan kaçının alındığını gösterir. Çok doğru. Üstündeki sayı payımızdı ve kaç eş parça alındığını gösteriyordu. Burada bir doğruluğumuz var. O zaman cevabımız A şıkkı diyebiliriz. Bir sonrakine bakıyorum. yirmi sayısının beşte biri ile hemen durdum arkadaşlar. yirminin beşte birini buluyorum. yirmiyi beşe bölüyorum. yirminin içinde beş dört kere var zaten. İle dörtte birinin demiş. Bakın ile dediğine göre yine yirminin dörtte birini istiyor. yirmiyi dörde bölüyorum bu kez. Bu kez de beş buluyorum. Bu sayıların toplamı kaça eşittir demiş. Yani dört ile beşin toplamını sormuş. dört ile beşi toplarsam da dokuz bulurum. İşte bu C şıkkı olacak. Bir sonraki sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuzdayız. yedi bölü sekiz kesri için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi bütün yedi eş parçaya bölünmüş, sekiz parçası alınmıştır diyor. Yanlış arkadaşlar, tam tersi sekiz eş parçaya bölünmüş, yedi tanesi alınmış diyecekti. Yani yanlış olanı bulmuş olduk. Beşinci sorumuza bakıyorum. Aşağıdaki şekillerden hangisinde boyalı kısım birim kesri ifade etmez? Birim kesir neydi arkadaşlar? Payı bir olan kesirlerdi. Yani bir tanesi boyalı olacak. Bakıyorum. Evet, bir tanesi boyalı. Olur. Bakıyorum, bir tanesi boyalı. Olur. Bakıyorum, ikisi boyalı olmaz. Yani yanlışı bulduk. Bir sonraki sorumuza bakalım.
Aşağıdaki şekillerin hangisinde boyalı kısım daha fazla birim kesirden oluşmuştur? Arkadaşlar bu birim kesirlerin her biri, bakın bu parçalardan her biri bir birim kesir aslında. Ama boyalı kısımlarda hangisinde daha çok birim kesir var derse tabii ki de B şıkkında. Yani kaç tanesi boyalıysa en fazla ondadır. Şimdi bir sonraki testimizin arkasına geçeceğiz. Yedinci sorudan devam edelim. Yukarıdaki şekilde boyalı olmayan kısmı ifade eden kesir hangisidir? Hemen bulalım arkadaşlar. Öncelikle paydamızı bulalım. Bakalım bu kaç eş parçaya ayrılmış? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Evet, paydamız on iki. Şimdi benden boyalı olmayan demiş. Bakın altında çizmiş. Buraları hızlı hızlı okuyup geçmeyelim. O zaman şu kısımlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani yedi bölü on iki. on ikide yedi diyebiliriz. Cevabımız B şıkkıymış. Bir sonraki sekizinci soruya geçelim. Aşağıdaki şekillerden hangisinde boyalı kısmı ifade eden kesirde pay paydaya eşittir? E çok basit arkadaşlar. Bakın hem dörde bölünmüş hem dört tanesi boyanmış. Yani C şıkkı dört bölü dört. Bir sonraki sorumuz aşağıdaki kesirlerden hangisi bütünü ifade etmez? Bakın altıya parçalanmış, altı tanesi de boyanmış. dört, dörde parçalanmış, dört tanesi de boyanmış. Yani bunların ikisi de bir bütün. Fakat bu bir bütün değil. sekize bölünmüş, iki tanesi boyanmış. Yani bu bir çeyreği, çeyrekten bahsediyor. Bu yanlıştır. Aşağıdaki şekillerin hangisinde kesrin birimi çeyreğe eşittir? Bakalım arkadaşlar, çeyrek ne, neydi? dörde bölecektik. dördü dörde bölersem, bakın dört parçam var. dördü dörde bölersek bir olur. Bakın boyalı kısım birim kesre e, işaretli. O zaman cevabımız A şıkkıdır. Bir sonrakine bakıyorum. Yani bir tane boyamak zorundaydım. Onu kastettim az önce. Hemen on bire bakalım. Yukarıdaki sayı doğrusunda hangi harfe karşılık gelen kesir çeyreği ifade eder? Öncelikle paydamızı bulacak, bulacağız arkadaşlar burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi sekize böldüm. Çeyrek deyince ne yapıyorduk? dörde bölüyorduk. Hemen sekizi dörde böleceğim. sekizin içinde dört iki defa var. dört kere iki sekiz yapıyor. Şimdi bu ikiye gelmem gerekiyor. Demek ki benim payım iki. Paydam sekiz, payım iki olacak. Hangisi ikiye gelmiş? bir, iki. Yani B şıkkı. O zaman cevabımız C olacak. İşte bu kadar. Bir sonraki sorum. otuzun beşte birinin durdum. Önce otuzu beşte birini bulalım. Yani otuzu beşe bölelim. otuzun içinde beş altı kere var. Nin üçte biri kaça eşittir? Yani beşte birinin üçte birini soruyor.
Ben altının üçte birini bulacağım. Buradan devam ediyorum. altıyı üçe bölüyorum. altının içinde üç, iki kere var. Demek ki ikiye eşitmiş cevabımız A şıkkı. Hemen on üçüncü soruya bakalım. bir bölü beş kesrinin sayı doğrusu üzerinde gösterilişi hangi seçenekte doğru verilmiştir? Böyle sorularda hemen dediğim gibi paydaya bakıyoruz. Hangisi beşe bölünmüş? bir, iki, üç, dört. Bu olamaz. Paydan beş olacak. bir, iki, üç, dört, beş. Olabilir. Bakalım bire gelmiş mi? Evet. Bu bir bölü beş. Cevabımız B şıkkı olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kesirlerden devam ediyoruz.